Merhaba sevgili gençler. Evet, çember ünitesinin son konusundayız. Son alt başlığındayız. Dairede alan ve e, çevresini göreceğiz şimdi. Başlayalım dairenin alanıyla. Bir dairenin alanı pi r kare formülüyle, çevresinde iki pi r formülüyle buluyoruz. Çevresi on pi olan dairenin alanını bulalım demiş. Hemen formülün uygulanışına bakalım bir. Çevresi on pi olduğuna göre demek ki r'si kaçmış? beşmiş. Bize de çevresini sormuş. Buradan da yirmi beş pi olduğunu söyleyebiliriz. Deyip nasıl uygulandığını gördük. Evet, bizim daha çok aslında ilgileneceğimiz şey daire diliminin alanı, yay parçasının uzunluğu. Evet, en çok bunlarla ilgileneceğiz. Şimdi bakalım, bir dilimin alanını bulabilmek için dairenin alanını alfa bölü üç yüz altmış ile çarpıyoruz. Yani şuradaki alfa açısıyla alfa bölü üç yüz altmış ile pi r kareyi çarpıyoruz. Şöyle düşünün. Bir daire, şöyle dörtte birini alıyorum ve buranın doksan derece olduğunu biliyoruz. Şimdi bu dairenin alanı bize deseler ki yirmi pi. Ee, biz diyeceğiz ki şuradaki dörtte bir alanı ise bunun beş pi'dir. Neden? Çünkü çeyrek çember. Yani dörtte biri. Buradaki dörtte bire nasıl ulaş-, ulaştık? Dairenin tamamen açısal değeri üç yüz altmış dereceydi. doksan bölü üç yüz altmış dediğimiz vakit bunun dörtte biri olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi bize tabii her zaman çeyreği, yani dörtte biri sorulmayacak. Alfa'da üç yüz altmışı nedir diye soracak. Oradaki, yani şurada bizi ilgilendiren kısmı bulabilmek için de oranın üç yüz altmışta alfasını alıp alanla çarpıp buluruz arkadaşlar. Ya da, ya da e, bize bazen şuradaki yayın uzunluğu verilir. Yayın uzunluğu verildiği zaman buradaki yay ile yarıçapın yarısını çarptığımız zaman da aslında dilimin alanını bulmuş oluruz. Yay uzunluğunu nasıl buluyoruz? Çemberin çevre formülü iki pi r idi. Bize alfa açısıyla şuradaki yayın uzunluğu sorulduğu vakit nasıl alanda üç yüz altmışta alfasını çarpmıştık alanla, burada da çevrenin alfada üç yüz altmışını çarparak dilimin uzunluğunu bulabiliriz. Ve tekrar söylüyorum, bu yay diliminin uzunluğuyla yarıçapın yarısını çarparsak daire diliminin alanına da geçiş yapabiliriz. Ee, unutuluyor mu? Evet, şu biraz unutuluyor ama ilerleyen örneklerde onu nasıl hatırlayacağımızı size göstereceğim. <clears throat> Devam edelim. Evet, demiş ki daire diliminin alanını bulalım demiş. Ne yapıyoruz? yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r'nin karesi. Buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman yedi pi gelir daire diliminin alanı.
Bir başka örneğimize bakalım. A B yayının uzunluğu sekiz pi verilmiş. A C B'nin ölçüsü seksen verilmiş. Yarıçap uzunluğunu bulalım demiş. Şimdi şekle baktığımız zaman B C bir çap değil. Eğer öyle olmuş olsaydı söylerdi. Ve şu anda şeklin üzerinde herhangi bir yarıçap yok ve bize onu soruyor. Madem yok, o zaman biz bir yarıçap oluşturalım. Şuranın merkez olduğunu düşünelim. O'dan A'ya ve O'dan B'ye bir yarıçap çiziyorum. Ee, çok düz gibi göründü. Öyle olmasın. Şöyle biraz daha içeride alalım. Şöyle. Evet. Şimdi bakın şuradaki seksen çevre açısı şuradaki yayı gör-, görüyor. Çevre açı olduğu için ölçüsü yüz altmış derece. Şuradaki merkez açının ölçüsü de yüz altmış derece olmak zorunda. Peki A B yayının uzunluğu alfa bölü üç yüz altmış yani yüz altmış bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r ile bulunuyordu. Bu da sekiz pi'ye eşitmiş. Sadeleştirmelerimizi yapalım. <clears throat> Pi'ler gitti. Şunla, şunu sadeleştireyim yerimi. Şununla şunu sadeleştirdim. on sekiz kaldı. iki R on sekiz olduğuna göre R'nin de buradan dokuz geldiğini görürüz. <coughs> Pardon. Devam edelim. A B yayının uzunluğu üç pi. O B'nin uzunluğu sekiz olduğuna göre daire diliminin alanını bulalım demiş. Az önceki formülü direkt kullanabilirsiniz. Daire diliminin alanı için biliyorsunuz A B yayı çarpı yarıçap bölü iki yapıyorduk. Yani üç pi çarpı sekiz bölü ikiden sonucun on iki pi geldiğini söyleyebiliriz. Peki biz bunu nasıl hatırlayacağız? Şimdiye kadar çünkü çok sık sık kullanmadığımız bir şeydi. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle de yapabiliriz. Çok özür dilerim. Sorumuz nereye gitti? Şurada. Şunu da yapabiliriz dilerseniz. Daha güzel olur. Şimdi bakalım. A B yayının uzunluğu için, yay diliminin daha doğrusu, şurası alfa olsa, alfa bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r yani sekiz eşit midir üç pi'ye? Bu cepte bir dursun. Peki benden istenen şey ne? Alfa bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r'nin karesi nedir diye soruyor. Durum bu. Şimdi şurayı bir düzenlesek. on altı pi alfa bölü üç yüz altmışın üç pi olduğunu biliyor muyuz? Yes. Peki şuradaki sekizin karesine aslında sekiz çarpı sekiz, hatta sekiz çarpı iki çarpı dört yani on altı çarpı dört diye yazsam.
Ve şu kısma bir bakın. on altı pi alfa üç yüz altmış, on altı pi alfa bölü üç yüz altmış. O zaman bunun yerine ne getirebilirim? üç pi. üç pi ile de dördü çarpıyoruz. on iki pi. Farz edelim ki yay diliminin uzunluğu ile yarıçapı çarpıp ikiye bölerek dilimin alanını bulabilirim. Olayı aklınıza gelmedi. O zaman hiç işlemleri tek tek yapıp buradan alfanın kaç derece olduğunu bulup oyalanmanıza gerek yok. Birbirine benzeyen yerler gördüğünüz dakika birini diğerinin yerine gördüğünüz gibi yazabiliriz. Zaten şu nedir? Şu. Bakın şu yuvarlak içine aldığım yer yani üç pi yay diliminin uzunluğudur. A B yayının uzunluğu. Peki dört nedir? Yarıçapın yarısıdır. Böylece formülümüzü de kullanmış olduk. Devam edelim. Verilenlere göre teker kendi ekseni etrafında kaç tur dönmüştür diyor. Yarıçapı otuz santimmiş tekerler, teker yani bir tane. A noktasından B noktasına kadar yuvarlanıyor. A B arasının dört yüz yirmi pi olduğunu söylemiş. Kaç defa tur atmıştır diyor. Şimdi bu tur attığı zaman çemberin çevresi kadar bir mesafe yol alacaktır düzlemde. Öyle değil mi? Acaba bu dört yüz yirmi pi'lik mesafenin içinde kaç tane çemberin çevresi var? Ona bakmamız yeterli. dört yüz yirmi pi'yi çemberin çevresine bölüyorum. Yani iki pi r. Yani altmış pi'ye. Gitti. Sadeleştirdim iki yüz on. Sadeleştirdim yedi gelecek. Demek ki yedi tur dönmüş arkadaşlar. Bir başka örneğimize bakalım. Ee, büyük daire, yarım daire, iki verilmiş, dört verilmiş, taralı bölgenin alanını bulalım diyor. Şimdi taralı bölgenin alanına bir baktığınız zaman biz bir bütün dairenin alanını hesaplamayı gördük, bir de dilimin alanını hesaplamayı gördük. Hiç böyle hilal şeklinde bir şeyin alanını hesaplamayı görmedik, öyle değil mi? Ya da şöyle değişik bir şeklin alanını hesaplamayı görmedik. Bu tip sorularda genelde büyük şeklin alanından taralı olmayan şeklin alanını çıkarabiliriz. Ya da, e, ya da derken şöyle, zaten bize büyük şekil ve taralı olmayan şekil ya da istenen, e, şekil alanını hesaplayabildiğimiz geometrik şekillerden verilecektir. Şimdi büyük dairenin alanından yani pi r kareden, e, içerideki yarım dairenin alanını çıkaracağım. Fakat yarıçaplar lazım. Şimdi bir bakalım. İçerideki yarım dairenin yarıçapı altı mıdır? O zaman şuralarda altıdır. Öyle değil mi? Peki E'den A'ya bir doğru çizsem, buradaki E A doğrusu da, e, kimin içerideki da, şey dışarıdaki dairenin, büyük dairenin yarıçapı mıdır? Evet, yarıçapıdır. O zaman şuradaki üçgende Pisagor bağıntısı yapıp E A'nı, E A uzunluğunu yani dairenin yarıçapını bulabilirim. dördün karesi artı altının karesi eşittir dıştaki dairenin yarıçapının karesine diyebiliriz. Bakalım buradan ne geliyor? <clears throat> otuz altı, on altı, elli iki. Her iki tarafın karekökünü alırsam R buradan iki kök on üç geliyor arkadaşlar. Dışarıdaki dairenin yarıçapı iki kök on üçmüş. Şimdi pi r kare yani pi çarpı iki kök on üçün karesinden çıkarmalıyım. Zaten içerideki yarım dairenin yarıçapının altı olduğunu söylemiştik. Pi çarpı altının karesi bölü iki çünkü yarım daire. Buradan da sonucun elli ikiden on sekizi çıkarırsak otuz dört geldiğini görürüz. Daire kesmesinin alanı. Şurayı bulmaya çalışıyoruz. Bu tip sorularda da arkadaşlar A O B diliminden, diliminin alanından şu içerideki üçgenin alanını çıkararak buluyoruz. Sarı bölgenin alanı, dilimin alanı eksi içerideki üçgenin alanı yapabiliriz. Peki dilimin alanı alfa bölü üç yüz altmış pi çarpı r'nin karesiydi. İçerideki üçgenin alanı, hemen hatırlayalım. Bir üçgende eğer iki kenarı ve iki kenarının arasındaki açısı verilmişse bu üçgenin alanı bir bölü iki çarpı kenarlar çarpı aradaki açının sinüsünden bulunabilir. Böylece dilimin alanını da bu şekilde buluruz. Bakalım sorumuza. Taralı alanı bulun demiş. Ne yapacağız? Şimdi dilimin alanından e, üçgenin alanını çıkarmamız lazım. Fakat burada bir şeye değinmek istiyorum. E, şöyle iki tane daire çizdim. Evet. Şimdi bakın bu da bir dilim gibi görünüyor. Bu da bir dilim gibi görünüyor. Fakat e, <clears throat> yuvarlak bir pasta düşünün. Pastayı kesmeye şöyle karşı taraftan başlayıp size doğru şu şekilde kesmezsiniz, öyle değil mi? Genelde kestiğimiz dilimler şu şekilde ortasından kesilir ve böyle parçalanır. Yani bu durumda pastaneciler olduğu gibi matematikçiler de şunu bir dilim kabul etmiyorlar. Dilim olan şey budur arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bu durumda A C B bir dilim değil. Biz onu dilim haline getirelim. Şöyle. Şimdi oldu. Şuradaki O C B diliminden şu içerideki üçgenin alanını çıkararak e, taralı bölgenin alanını bulabiliriz. altmış çevre açısı şuradaki yüz yirmi derecelik e, yayı görecektir. Burası da merkez açı olduğu için burası da yüz yirmi derece yapacaktır. Şimdi buralar yarıçap olduğu için otuz otuz yüz yirmi üçgeni ile karşılaştık. yüz yirminin karşısındaki kenar altı ise otuzun karşısındaki kenar e, bunlar altının kök üçe bölünmüş halidir. O da nedir? iki kök üç. O zaman şuralar iki kök üçmüş. Şimdi dilimin alanını hesaplayalım. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r'nin karesi.
Eksi içerideki üçgenin alanını hesaplıyoruz. bir bölü iki çarpı iki kök üç çarpı iki kök üç çarpı sin yüz yirmi diyebiliriz. Evet, işlemlerimizi yapalım. Şurası üç olacak. Burası on iki gelecek. Buradan dört pi. Devam edelim. <clears throat> Burası on iki yapacak. Sinüs yüz yirminin değeri kök üç bölü iki. Oradan da şöyle kök üç bölü iki gitti gitti. Buradan da üç kök üç mü gelecek? üç kök üç gelecek. Evet, böylece sarı bölgenin alanını bulduk. Ne yaptık? O B C diliminin alanından içerideki üçgenin alanını çıkarttık. Devam edelim. sekizinci örneğimize bakalım. Yukarıda verilenlere göre taralı bölgenin alanını bulalım demiş. Gördüğünüz gibi taralı bölge, evet yine bir dilimin içinde değil ama biz onu bir dilimin içine alabiliriz. Bu arada B C yayının uzunluğu da kırk beş derece verilmiş. Şuralardan bir yerden bir merkez işaretleyebiliriz. Bu O merkeziyle şunları birleştirelim. Çapın uzunluğu dört kök iki olduğuna göre yarıçap uzunlukları iki kök iki olacaktır. B C yayının uzunluğu kırk beş olduğuna göre şuradaki merkez açının ölçüsü de kırk beş olacaktır. Buraya da yüz otuz beş kaldı. Şimdi dilimin alanından, O, E, A O C dilimin alanından, yani alfa bölü üç yüz altmış, yani yüz otuz beş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı r'nin karesinden çıkarmalıyım. İçerideki üçgenin alanını bir bölü iki çarpı iki kök iki çarpı iki kök iki çarpı sin yüz otuz beş. Evet, işlemlere bakalım. Sadeleştireyim. kırk beşe böldüm üç. kırk beşe böldüm sekiz. Sanırım şununla şu gitti. Sol tarafta üç pi kaldı. Şuna bakalım. sekiz, dört gelecek. Şuradan sadeleştirdik. Oradan da iki kök iki. Sinüs yüz otuz beşin değeri kök iki bölü ikidir arkadaşlar. Cevabımız üç pi eksi iki kök iki. Evet, daire halkasının alanına geldik. Ee, bu halkanın alanını bulabilmek için büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmamız gerekiyor. Ee, burada bir Pisagor işlemi var. Sorun üzerinde daha rahat görürüz diye düşünüyorum. Evet, bakalım. Verilenlere göre Kıvanç'ın ölçümü kaç desimetre kare çıkmıştır diyor. Bakın Kıvanç ne yapmış? E, daire biçiminde cam var. Kıvanç bu masanın cam hariç kısmının alanını ölçmek için uzunluğu altmış santim olan bir çubuğu cam kısma teğet ve uçları masanın kenarlarına, kenarlarında olacak şekilde yerleştiriyor. O masayı alıp şuraya şöyle çizelim mi? Evet, şurası da cam kısmı olsun. Evet, şöyle bir yerleştirmiş bu.
Ve bunun boyu da altmış santimmiş. Peki bize neyi soruyor acaba? Olacak şekilde yerleşiyor. Kaç desimetre kare çıkmıştır? Cam hariç kısmının alanını, yani halkanın alanını ölçmeye çalışıyoruz. Şuradaki halkanın alanını. Peki şurayı arıyoruz. Merkezden T T dik. otuz otuz böler mi? Evet. Peki küçük dairenin yarıçapına küçük r, büyük dairenin yarıçapına da büyük R diyelim. Bana ne soruyor? İlk önce onu yazalım. Pi R'nin karesi eksi pi R'nin karesi nedir diyor. Pi parantezini aldığımızda aslında sorduğu şey R kare eksi R kare. Peki bir dik üçgen oluştu, fark ettiniz. Burada bir Pisagor bağıntısı yapabiliriz. R'nin karesi artı otuzun karesi eşittir büyük R'nin karesine. Küçük R'yi de diğer tarafa gönderelim. R'nin karesi eksi R'nin karesi eşittir otuzun karesi yani dokuz yüze. Zaten onu arıyoruz bakın dokuz yüz. Buradan da dokuz yüz pi gelir. Fakat bir saniye, evet santim cinsinden, bize de desimetre kare cinsinden sormuş. iki sıfırı götürdüğümüzde dokuz pi desimetre kare gelecektir. Evet. Eş kirişlerin ayırdığı alanlar birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi A B kirişi ile C D kirişinin boyları eşitse eğer geride bıraktıkları alanlar da eşittir. Ne işimize yarar? Çok işimize yarar. Mesela bunları birleştirebilirsiniz ya da bir yerden farklı bir yere taşıyabilirsiniz. Oldukça kolaylık sağlayacaktır. Mesela evet örneğimizdeki gibi. Bakalım bize demiş ki taralı bölgenin alanları nedir demiş. Dik üçgen. Şimdi bakın D noktasında ikiye iki ayrılmış. O zaman bunu yukarıdan indirdiğimiz vakit öyle değil mi? E, iki eşit parçaya bölünmüşse o zaman burası kırk beş kırk beş doksan üçgeni ve burası da iki birimdir. E, A D kirişi ile D C kirişi boyları birbirine eşit oldu. O zaman ayırdıkları parçalar da eşittir alanları. Gördüğünüz gibi D C kesik dilimi aldık, yan tarafa taşıdık. Böylece bu üçgenin alanını bulmak tabii ki de çok daha kolay olacaktır. Dik kenarların çarpımı bölü ikiden alan <clears throat> taralı alanların toplamını sormuş. Evet, dik kenarların çarpımı bölü ikiden olayı hemen iki olarak bulabiliriz. Devam edelim. Ee, taralı bölgelerin alanları toplamını sormuş yine. Ee, her şey verilmiş. Evet, A B'nin çap olduğu söylenmiş. altı diyelim, altı diyelim. İkizkenar oldu, o zaman burası da otuz beş, o zaman burası da yetmiş. Taralı bölgelerin alanları. Hmm.
Evet, şeyde sıkıntı yok. Ne yapabiliriz? üç, şimdi buradaki açıyı biliyoruz. yetmiş, yüz on, fakat bunun sinüsünü bulmak sıkıntı. Başka bir şey düşünelim. Şurası altı, şurası da altı demiştik. Tamamdır. Hmm. Peki bu A O ve O B birbirine eşit ve tepe noktası da aynıysa her iki tarafa da eşit alan düşecek mi? Düşecek. O zaman buraya S kadar alan düşerse buraya da S kadar alan düşer diyebiliriz. Ee, o zaman bu durumda şuranın yetmiş olduğunu söylemiştik. O zaman bu durumda sadece şuradaki dilimin alanını bulsak aslında sarı bölgelerin alanlarını bulmuş oluyoruz. yetmiş nereden geldi derseniz otuz beş, otuz beş, iki, iki iç açı bir dış açı yapacak. Burası S, şuradaki üçgenin alanı S. O zaman o S yerine şuradaki S'i hesaplarsak öyle değil mi? Pardon. Burası S, burası da S. O zaman taralı alanı sormuştu bize. Sadece şu dilimi hesaplarsak olayı bitirmiş olacağız. Peki o zaman O C D diliminin alanını hesaplayalım. yetmiş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı R'nin karesi. Sadeleştirdik, on gitti. Buradan da yedi pi geldi. Evet, çemberde benzerliği nasıl uyguluyoruz bakalım şimdi. Bu şekilde merkezleri ortak olan çemberler bu şekilde iç içe geçtiğinde bakın benzer üçgenlerde yaptığımız yöntemi yapıyoruz. O B'nin O D'ye oranı, O A'nın O C'ye oranı ya da A B yayının C D'ye oranı yapabiliriz. Eğer bize alan soruluyorsa çok güzel bir pratik yöntem. Bu halka, halka parçasının yani A B C D'nin şuranın alanını bulmak için aynı yamuğun alanı gibi alt taban artı üst taban çarpı yükseklik, yükseklik şuraya alıyoruz. Bölü iki ile olayı bitiriyoruz arkadaşlar. Çok pratiklik sağlıyor. Başka yöntemi yok mu? Tabii ki de var. Şuradaki büyük daire diliminin alanından içerideki küçük dilimin alanını yani şurayı çıkarttığınızda tabii ki şu taralı alanı bulursunuz. Ama bu oldukça kolaylık sağlıyor. Evet, örneğimize bir bakalım. Taralı bölgenin alanını hesaplayalım demiş. Burası dokuz, burası altı. İlk önce benzerlikten dilerseniz C D yayını bir bulalım. dokuzun on beşe oranı eşit olmalı. on ikinin, şuraya da x diyelim, x'e oranına eşit olmak zorunda. X'in buradan yirmi geldiğini söyleyebiliriz. Peki taralı bölgenin alanı için ne dedik? Yamuk e, alanı hesaplar gibi alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki yaparız. Sadeleştirebiliriz. otuz iki ile de üçü çarpıyoruz. Demek ki burası doksan altı geliyormuş.
Devam edelim. Verilenlere göre A artı D, B artı C oranını bulalım demiş. Orası alfa, orası da iki alfa. Evet, güzel bir soru. Şimdi bakın hiç işlem yapmadan oranlama yöntemiyle çözmeye çalışalım. Ee, şimdi yine üçgende benzerlikte hatırlıyorsunuzdur. Bu şekilde eşit parçalara ayrıldıysa üçgen, e, ara, alanlar arasında şöyle bir sıralama vardı. Üstteki üçgenin alanı S, alttaki üç S olsaydı beş S, yedi S, dokuz S falan diye devam edecekti. Nereden gelmişti bu? birin ikiye oranı, benzerlik oranı bir bölü iki idi. Benzerlik oranının karesi alanların oranını veriyordu bize. Alanların oranını da bir bölü dört yapmalıydı. Yani küçük üçgene S kadar alan gelirse büyük üçgenin tamamına dört S gelmeli. Fakat küçük üçgende S varsa altta da üç S kaldığı içinde. Şimdi bakalım böyle bir oranlama yapalım. <clears throat> Şu küçük A'nın olduğu pembe alana S desem bu durumda B'nin alanı ne olacak? üç S. Ne dedik? A'ya S dedik, B'ye de üç S dedik. Peki gelelim e, C'ye. Bakın bunun alt açısı alfa, diğerininki ise iki alfa. Bu durumda A'nın alanı C'nin alanının yarısı olmak zorunda. Yani alfa bölü üç yüz altmış, iki alfa bölü üç yüz altmış gibi düşünün. İşte yanında pi r karesi, yanında pi r karesi. Değiştiren bir şey şuralarda yok çünkü aynı yarıçaplara sahipler. Bu durumda iki alfalık açısı olan yer mutlaka diğer alanın iki katı olmak zorunda. Şimdi bakalım. Bu durumda C'nin alanına da iki S kadar alan düşmeli. Ee, birin üçe yani bir üç şeklinde gittiği için C'nin alanı iki S kadarsa D'nin alanı bunun üç katı yani altı S olmak zorunda. A ile D'nin toplamı yedi S, B ile C'nin toplamı beş S. Bana da bu oranı sormuş. S'ler sadeleşti. Oranımız yedi bölü beş gelecektir. Evet arkadaşlar, dairede alanla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Fakat soru çözüm videosunda konuyla ilgili bilmemiz gerekenler bu kadardı. Soru çözümünde görüşmek üzere, hoşça kalın.